Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Yarışçı Şimşek bizlerle ve yanında Polis Örümcek. Bugün ne yapacağız? Polis Örümcek olduğuna göre polisle ilgili bir şeyimiz var demektir, değil mi çocuklar? Evet, bugün 4 adet son model spor yarış arabalarımız var ama polis yarış arabalarımız var. Gerçekten harika bir araç arkadaşlar. 4 tane ve görünümleri falan muhteşem. Birazdan hep beraber onları göreceğiz. Onları biraz test edeceğiz. Bakalım özel spor polis arabalarımızı beğenecek misiniz? Yanlarına gittiğimizde daha sonra belki bir yarış yapabiliriz. Tam emin değilim. Onu da size göstereceğim. Yarışlarımız falan da olabilir bugün. Tam emin değilim ama tam söz veremiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan dönüşümüzü yapacağız. Evet, güzel bir dönüştü. Şimdi tüm süper kahramanlarımız, araçları, herkes bizi bekliyor. Evet, bu arada geldik arkadaşlar. Şunlara bakın. Süper kahramanlarımız falan çok eğlenceli ve oynuyorlar. Hepsi dans ediyor. Hemen yarışçı Şimşek'i şuraya park ettiğimize göre in bakalım polis örümcek. Evet arkadaşlar. Hop. Ne oldu öyle ya? <laughs> Evet çocuklar. İsterseniz bugün kimler varmış bir bakalım. Evet, bugün Superman, Demir Adam, Flash, Hulk, Batman ve Örümcek Çocuk. Örümcek Çocuk ve Demir Adam'a bakın arkadaşlar. Ne biçim dans ediyorlar. <laughs> Gerçekten çok komik. Ve bugün tüm araçlarımız bizlerle. Gördüğünüz gibi hepsi yanımızda. Ve bugünün özel araçları çocuklar. Özel koleksiyon polis arabaları bunlar. İlk baştaki en soldan söyleyeyim arkadaşlar isimlerini. En soldaki Pagani Zonda polis yarış arabası. Yanında Lamborghini yarış arabası. Diğer yanında McLaren yarış arabası, polis yarış arabası ve en sonda bu aracımız ise Bugatti Chiron polis yarış arabamız ve gerçekten görünümleri mükemmel arkadaşlar. Şunlara bakın. Çok güzel. Gerçekten bayağı güzel. Bunlarla hiçbir suçlu elimizden kaçamayacak gibi çocuklar. Öyle hissediyorum yani. Işıklarımızı falan görüyorsunuz. Hepsi yanıyor. Çok özel, birbirinden güzel araç bunlar arkadaşlar. Aracımızı biraz test edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra isterseniz 4 tane özel polis yarış arabamızı yarıştıracağız. Eğer hoşunuza giderse devamı gelecek bunların da. 4'ünü bir yarıştıracağız. Bakalım neler olacak bilmiyorum ama bayağı eğlenceli bir gün bizi bekliyor. İsterseniz süper kahramanlar bizi burada bekleyin. Biz şimdi araçları biraz test edeceğiz. İsterseniz arkadaşlar Bugatti Chiron'u alalım. Ne dersiniz bakalım? Evet, kapıları da açık kalmış.
Şimdi evet, görüyorsunuz sirenlerimiz falan mükemmel. Oo, hızlanışına bakın çocuklar. Mükemmel bir gidişi var. Şimdi düz yolda basacağız. Oo, çocuklar şu tekerden çıkana bakın. Sarı dumanlarımız var. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Şimdi tam gaz zamanı. Of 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 of. Yalnız araç mükemmel gidiyor arkadaşlar. Şunun gidişine bakın. Bugatti Chiron polis yarış arabamız. Şu an önümüzü görmekte zorlanıyoruz. Oo, gerçekten harika bir araç. Bir freni mükemmel, anında durdurdu aracımız. Gerçekten çok güçlü ve kuvvetli, performans yüksek bir araç. Aman <laughs> fena gittik yalnız. Çok feci vurduk. Ama aracımızı görüyorsunuz arkadaşlar, mükemmel. Hızlı falan, çok hızlı ya, şuna bakın. Vallahi kontrol etmek çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Hızını görüyor musunuz? Sizce Bugatti Chiron çok hızlı mı? Ve hangi polis... Of, fena çarptık oraya. Hangi polis aracımızı beğendiniz arkadaşlar? Bunu lütfen yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şunun gidişine bakın. Gerçekten harika. Çok güzel bir araç. Evet. Aman aman. Vallahi kontrol etmek çok zor arkadaşlar. Aracımız çok hızlı. İsterseniz şöyle güvenli bir bölgeye, radar bölgesi için polis örümcek burada yol kontrolü yapsın. Radar, yani radarımızı yerleştirecek birazdan. Hızlı giden araçları falan durdursun. Biz şimdi isterseniz Demir Adam'la ne yapalım? Başka bir test yapalım diğer polis aracımızda. Haydi bakalım. Evet Demir Adam dostum, bugün istediğin bir aracı alıp istersen güzel bir test yapalım. Al bakalım istediğini. Evet. Kimi aldı? Lamborghini. Evet, Lamborghini polis yarış arabamızı aldı. Vay be. Kaydırışı mükemmel. Yeşil. Arkasına bakın çocuklar. Yeşil dumanlarımız var. Ve gerçekten harika bir araç. İsterseniz kaydırma yapalım arkadaşlar. Daire çizmeye çalışalım Lamborghini polis yarış arabamızda. Evet, şimdi böyle bir düz bir yere çıkalım. Evet, burası güzel sanırım. Haydi bakalım. Daire çiz bakalım Demir Adam. Oo çocuklar, şuna bakın. Lamborghini de gerçekten Bugatti Chiron gibi çok özel bir polis yarış arabası. Bunlarla tüm suçlular bizden kaçamaz. Hepsini yakalayabiliriz. Belki Joker'i bile yakalayabiliriz çocuklar. Ne dersiniz bakalım? Joker de bayağıdır ortalıklarda yok. Umarım gözümüze gözükmez. Eğer gözükürse onu çok fena yakalayacağız çünkü. Evet, şu an harika bir kaydırma yapıyor. Süper bir daire çizdik. Biraz da virajlara falan kaydırarak girmeye çalışalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Evet, şu an of çok güzel. Ama gerçekten aracın kontrolü bayağı güzel arkadaşlar ama tabii ki araç çok hızlı olduğu için biraz kaydırması fazla olabiliyor. Ama yine de çok rahat kontrol ediliyor. Özel bir Lamborghini polis yarış arabamız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Sirenlerimiz falan mükemmel gerçekten. Oo, yalnız kaydırması mükemmeldi. Gerçekten şu an bayıldım bu araca çocuklar. Gerçekten bayıldım diyebilirim. Abartısız bayıldım yani. Evet, burası da biliyorsunuz bu bölgeyi bayağı tehlikeli, suç oranlarının yüksek olduğu bir mahalle. Buraya da demir adamı radar için bırakalım arkadaşlar. Şöyle bir tam kuytu bir yere bırakalım ki bilmesinler radar olduğunu. Hemen tuzağa düşsünler. Evet dostum demir adam. Bak burada iki kişi var. Bir şeyler içiyorlar. Belki yasak bir şey içebilirler. İstersen onlara sen bir el at. Biz şimdi diğer teste gideceğiz. Evet arkadaşlar, demir adam şu olayı bir el atsın bakalım. Haydi demir adam dostum, halledebilirsin sen bunu. Evet Flash dostum, sıra sende. İstersen istediğin aracı sen de alabilirsin ve güzel bir test yapalım seninle de. Evet şu an Flash Pagani Zonda'yı aldı arkadaşlar. Bu araç da gerçekten nasıl bir şeymiş ya. Oo, yarışçı şimşeği vurduk. <laughs> Fena vurduk ama yarışçı şimşek çok sağlam bir araç, hiçbir şey olmadı. Şu an Pagani Zonda'ylayız çocuklar. Gerçekten bu nasıl bir araç? Görünümü falan mükemmel. Vallahi çok garip bir şey. Çok özel bir araç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz şimdi şey yapalım arkadaşlar. Şöyle biraz devam edelim ve dağımıza çıkalım. Hasar testi yapalım Pagani Zonda'yla. Evet arkadaşlar, dağımıza geldik. Şimdi önemli olan polis araçlarımızın ne kadar dayanıklı olması da çok önemli biliyorsunuz. Suçluları falan kovalarken çarpabilir ve dayanıklı olması lazım bu araçların. Bakalım Pagani Zonda yarışçı polis arabamız ne kadar sağlammış birazdan göreceğiz. Şu an yalnız çok fena dikindi. Oo, of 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 of, yalnız fena vurduk arkasını falan ama o çocuklar arka falan fena yamulmuş bu arada. Şimdi aracımızı düzeltmeye çalışıyor Flash ve daha sonra trenle çarpıştıracağız eğer patlamazsa o zamana kadar. Oo çocuklar, araç kontrol etmekte epey zorlanıyoruz şu an. Oo, gidişine bakın. Çok hızlı gidiyor bu araç arkadaşlar. Ve arka tarafı falan resmen mahvoldu diyebiliriz. Her tarafı çizildi aracımızın. Çok kötü bir hal aldı. Gerçekten çok komik oldu aracımız. Evet, şimdi geliyor. Tren geliyor. Patlat bakalım bizi. Oo, Pagani Zonda. <laughs> Çocuklar küle döndü Pagani Zonda. Gerçekten ama çok hızlı bir araçmış. Hakkını vermek lazım. Aracımızın sağlamlığı biraz daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Şimdi son bir test daha yapacağız. Bakalım kimleyiz şimdi çocuklar? Evet, Batman'leyiz tabii ki. McLaren Batman'e kaldı arkadaşlar. Siyah çok özel bir yarış arabamız. Kapıları falan mükemmel görüyorsunuz. Şimdi kapatacağız onları aşağı inince. Şuradan bir inelim. Ya da kapılar açık mı gitsek acaba arkadaşlar bilmiyorum ama <laughs> böyle de güzel oldu, böyle kalsın. Ya da kapatalım mı ne yapalım bilemedim. Batman ne der bilmiyorum ama Batman'in sözüne uyalım mı? Batman dostum, kapıları kapatmak istiyor musun bakalım? Söyle bize.
Ya Örümcek abi biraz üşüdüm ya, kapatmak istiyorum. Hop kapattım. Tamam dostum, kapat o zaman, sıkıntı yok. Evet, şunun hızına bakın. Gerçekten çok hızlı çocuklar. Mükemmel bir hıza sahip. Şimdi tırmanış testi yapacağız arkadaşlar. Bakalım tırmanış testinde aracımızın tırmanışı nasıl? Dağlara falan çıkabiliyor mu? Suçları kovalarken öyle bir durumla karşılaşabiliriz. Dağa doğru kaçan suçlar olabilir. Bakalım şuradan bir denememizi yapacağız. Evet, şimdi başladık. Evet, şu an mükemmel gidiyoruz. Arkadaşlar ne dersiniz bakalım? Şey yapalım, yarış yapalım mı bundan sonra? Güzel bir yarış yaparız diye düşünüyorum. 4 yarış arabamızda, polis yarış arabamızda güzel bir yarış yapalım arkadaşlar. Sizce o yarışın galibi kim olacak? Lütfen bunu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve bu arada çok da güzel çıkıyor. Zaten buraları falan havada karada çıkar arkadaşlar. Çok güçlü araç bunlar biliyorsunuz. O yüzden fazla oyalanmayalım isterseniz. Hemen yarış bölgemize doğru gidelim arkadaşlar ve yarışımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, yarışımız başlamak üzere ve Batman bugün Şerif'le arkadaşlar. Onlar ayrı olsun dedik. Biz Şerif alalım dedik. Aslında böyle bir şey fikir aklımda yoktu ama sonradan geldi. Biz Şerif'leyiz. Onlar 4 tane Lamborghini, McLaren, Pagani Zonda falan derken çok feci kaza yaptılar. Şu an Lamborghini kafa kafaya gidiyoruz ve Şerif'i biraz özel garajımızda çok fazla güçlendirdik arkadaşlar. Bunlar çok hızlı araçlar biliyorsunuz. Bunlara kafa tutması için iyi bir güçlendirme lazımdı Şerif'e. Ve şu an gerçekten bayağı iyi gidiyoruz. Vallahi McLaren ve Bugatti Chiron sanırım. Şu an Bugatti Chiron öne geçti. Of, McLaren'e fena vurduk. Şerif'in özel garajda güçlendirmesi bayağı işe yaramış arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz bir pistimiz var. Tek tur yapacağız arkadaşlar. Uzun bir yarış pistimiz var. Şimdi zaten görüyorsunuz. Ve şu an Bugatti Chiron bayağı bastı. Şu an ayağımız dip gaz yapıyoruz ama hala geçemedik Bugatti Chiron. Evet, şu an McLaren'i Şerif geçti. Evet arkadaşlar, Pagani Zonda ve Lamborghini bayağı geride kaldı. Onlar çünkü kaza yaptılar. Gördünüz orada zaten. Evet, fena gidiyoruz. Yalnız bu sanırım Bugatti Chiron. Evet, of, arkasından <laughs> fena vurduk çocuklar. Evet, Şerif ve Batman dostum, sıkı durun bakalım, ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, burası tam dönüş noktamız. Yarısı bitti demektir parkurumuzun zaten. Tekrardan kaydırdık Şerif'le. Harika bir dönüştü. Gerçekten Pagani Zonda ve Lamborghini kötü bir iş çıkardılar. Şu an of, Bugatti Chiron. Oo çocuklar, evet şu an daha yeni geçiyor diğerleri. Onlar çok geride kaldı. Of çocuklar, Bugatti Chiron'un gidişine bakın. Pagani Zonda yeni geçti yanımızdan. Onlar artık şansını kaybetti. Vallahi Bugatti Chiron ve Şerif'in kapışması olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, arkadan kaptırdı. Turbo zamanı. Evet, çok güzel. O duvara çok kötü çarptık. Oo çocuklar.
Yetişmemiz lazım. Turbo kullanmamız lazım. Bugatti Chiron'a yetişmemiz lazım. Evet, şu an Bugatti Chiron'a yetiştik. Bakalım Şerif mi Bugatti Chiron mı? Yalnız arkadaşlar Bugatti Chiron çok hızlı bir araç. Yetişemiyoruz. Arkasından fena gidiyoruz ama bu araç çok hızlı arkadaşlar. Bugatti Chiron'a yetişmek gerçekten çok zor ama Şerif gerçekten iyi bir performans çıkardı. Özel garajımızda özel güçlendirme yaptık kendisine ama şu an Chiron'a yetişemiyor ve parkurumuz birazdan bitmek üzere. Evet, şu an devam ediyoruz. İleriden bir dönüş yapacağız ve parkurumuz şuralarda bir yerde bitiyor zaten. Başladığımız nokta buralar biliyorsunuz. Evet, şimdi buradan dönüş yapacağız. Aman dikkatli ol. <laughs> Evet, çarpma. Aman çarpma. Oh. Ve bitti arkadaşlar. Son anda Şerif ufak bir hata yaptı. Aslında orada iyi dönseydik bir an dönecek yeri karıştırdı ve hızlı bir giriş yaptı. Şu an Bugatti Chiron yarışımızın lideri oldu. Yarışçı polis arabamız ikinci Şerif oldu ve diğerleri hala gözükmüyor arkadaşlar. Çok geride kaldılar. Gerçekten ilk başlarda fena bir kaza yaptılar şu ileride gördünüz ama Şerif tebrik ediyorum. Batman dostum ikinizi. Biz şurada bir yere park edelim arkadaşlar. Onlar gelirler. Onlarla işimiz yok artık. Onlar yarışımızı bitirdik zaten. Şöyle güzel bir park edelim şuraya. Evet, şimdi Batman dinsin aracından. Evet, in bakalım dostum. Evet arkadaşlar, Batman tebrik ediyorum. Şerif'le mükemmel bir yarış çıkardınız. Neredeyse Bugatti Chiron'u geçecektiniz ama olmadı. Ama bence gayet iyi bir yarış çıkardınız. Pagani Zonda ve Lamborghini'nin kaza yapması işinize çok yaradı. Tebrik ediyorum Batman seni. Teşekkürler Örümcek abi. Gerçekten güzel bir yarış olduğunu düşünüyorum. Orada evet Pagani Zonda ve Lamborghini bir kaza yaptı. Onun sayesinde vallahi özel güçlendirmemiz çok işe yaradı. Özel garajımızda iyi bir iş çıkardı tamirci örümcekler ve yarışı ikinci bitirdik. Bugatti Chiron gerçekten çok hızlı bir araç. Onu geçmemiz için daha çok uğraşmamız lazım ama ikinci olduk. Şerif ikinci oldu. Çok mutluyuz. Evet dostum Batman, tebrikler tekrardan. Sizi arkadaşlarımız da çok beğendiğini düşünüyorum. Şerif gerçekten iyi bir performans çıkardı ve ikinci oldu arkadaşlar. Bugün 4 adet mükemmel yarışçı polis arabalarımızı tanıttım sizlere arkadaşlar. Test ettik ve daha sonra Şerif'le beraber güzel bir yarış yaptık ve Şerif ikinci oldu. Bugün güzel bir yarış yaptık yarış arabalarımızda. Umarım hoşunuza gitmiştir bu yarışımız ve yarışçı polis arabalarımız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.